Düşer iseniz, o Müslümanların ayıplarını ortaya çıkardığınız zaman o Müslümanlar Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşamaktan uzaklaşırlar. Allah'ı razı etmekten geriye dururlar ve Müslümanların arasında yer almazlar. Burada Rabbimiz Azze ve Celle gıybetin çirkinliğini bundan daha etkili bir şekilde ne yapmamıştır? Bize ifade etmemiştir. Gıybet, Müslümanların gizli hallerini araştırmak veya onlar hakkında konuşmaktır. Yani sizler bir kimsenin ölü etini kesinlikle ne yapmazsınız? Yemek istemezsiniz diye Safvetü Tefasir'de de bize belirtiliyor. Çünkü gıybetin cezası ondan daha şiddetlidir. Konuşmak her birimizin bildiği üzere çok basittir, çok kolaydır. Dilin kemiği yoktur. Her türlü sözü ne yapar? Söyler. Fakat cezası Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bildirdiği üzere zinadan daha büyük bir günahı içermektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da geçen bir hadiste bize şöyle buyurmuştur. Ey dili ile iman etmiş de henüz iman kalplerine girmemiş bulunan kimseler! Müslümanların gizli hallerini araştırmayın. Çünkü kim onların gizliliklerini araştırırsa Allah da o kimsenin gizliliklerini araştırır. Allah her kimin gizliliğini ortaya çıkarırsa onu evinde dahi olsa rezil ve rüsvay eder. Allah Azze ve Celle'nin bizim yapmış olduğumuz kötü hallerimizi ortaya çıkarmaması için biz insanların kötü durumlarını, fiillerini araştırmamamız gerektiği bize emredilmektedir. Eğer insanların kusurları ile uğraşır isek Allah Azze ve Celle bizim kusurlarımızı da ortaya döküverir. Rabbim Azze ve Celle bizi böyle davranmaktan uzak eylesin. Hazreti Muaviye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittiğini bize haber vermiştir. Ebu Davud'da geçer bu hadis-i şerifte değerli kardeşlerim. Eğer insanların gizli hallerinin peşine düşüp araştırırsanız onları ifsat edersiniz. Veya yoldan çıkarırsınız veya neredeyse onları yoldan çıkar bir hale getirirsiniz. Oysa ki Müslümanlar hem Müslüman kardeşlerini hem de cahiliye toplumunda Allah Azze ve Celle'nin dinini bilmeyen insanların hidayeti bulmaları üzerinde çalışmaları ve çabalamaları gerekmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine başka bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Biri hakkında kötü zan beslemişseniz hiç olmazsa onu ne yapmayın? Araştırmayın. Bu da Ahkamul Kur'an'da Casas radıyallahu anh'unun belirtmiş olduğu bir açıklamadır. Ahkamul Kur'an ibadet, muamelat ve insanların hukuk üzerine yapmaları gerekli olan ibadetlerin toplanılmış olduğu bir tefsirdir değerli kardeşlerim. Casas radıyallahu anhu da Hanefi alimlerinden bir alimdir. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizlere ahirette Kendisinin şefaatçi olmasını da nasip eder. Bir başka hadiste de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Kim birinin gizli kusurunu görür ve üzerine bir perde çekerse sanki o diri olarak toprağa gömülmüş kız çocuğunu ölümden kurtaran kimse gibidir. Bir kimsenin üzerinde görmüş olduğumuz kötülükler. O kötülükleri ne yapmalıyız? Gizlemeliyiz. Eğer gizlersek Mekkeli müşriklerin kız çocuklarını diri diri gömmeye çalışmış oldukları kız çocuklarını o ölümden kurtarma sevabını almış oluyoruz. Ayet-i kerimeler hali ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu açıklamalar ile açıklanmaya en güzel bir şekilde layıktır. Bunun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başka bir hadis-i şerifini daha aktarayım değerli kardeşlerim. Efendimiz bize şöyle buyurmuştur. Kim birinin kusurlu halini görürse o kimse öldürülecek olan kız çocuğunu ölümden kurtarmış gibi olur diye buyurmuştu. Affedersiniz. Ve kusurların araştırılması ve insanların gizli yönlerinin soruşturulmasının yasak olduğunu biz ne yapmaktayız? Bu emirden anlamaktayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların kusurlu hallerini de araştırmamamız gerektiğini tekrar bize vurgulamakta. Evet, önemli bir uyarı olarak şunu da belirtelim değerli kardeşlerim. Şeriat nehy anil münkeri, kötülüklerin yasaklanması görevini İslam devletinin üzerine ne yapmıştır? Vermiştir. Bununla birlikte bütün Müslümanların üzerine de Allah Azze ve Celle kötülükten uzaklaştırma görevini emretmiştir. Fakat önemli olan bir nokta vardır. Bu da şudur. İslam devleti insanların açığa çıkmayan kusurlu hallerini araştırmaktan uzak kalmalıdır. İslam devleti bile Müslümanların kusurlu hallerini gizli yapmış oldukları amellerin cezasını verme durumunda değillerdir. Bunu da ne yapalım? Aklımızdan çıkarmayalım. Yani bizim gücümüz var, otoritemiz var. Biz insanların evlerinde yapmış oldukları gizli halleri görürüz veya o gizli halleri duymuşuz, işitmişiz. Gidip onu evimde basalım ve o kimseyi cezalandıralım deme hakkına sahip değildir. İslam devletinin içerisinde polis, asayiş de insanları kusurlu hallerden uzaklaştırma adına amelleri ortaya koyma yükümlülüğüne sahiptir. Biz insanların Allah Azze ve Celle'nin emirlerini daha iyi yerine getirebilmeleri adına ne yapmalıyız? Çalışma ve gayret sarf etmeliyiz ki insanlar kötü amellerden uzak kalsınlar. Bu konuyla ilgili Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun bir kıssası var. Her biriniz bu kıssayı hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz.
Bu olay bize bu konuda en güzel bir örnektir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu bir evden şarkı sesinin geldiğini işitir ve başını kaldırır. O eve bir bakar ki evde bir dansöz hem şarkı söylüyor, çevresinde erkekler var. Haliyle o ev sahibi o dansözü oynatıyor. Bunun yanında içki içtiği rivayetleri de var bazı kaynaklarda ve hemen duvardan atlayıp içeriye kapıyı çalmadan giriyor. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anhu ev sahibine diyor ki sen ne yapıyorsun? Allah azze ve celle'nin nehyetmiş olduğu bir haramı işliyorsun. Ev sahibi olan kimse hemen söz hakkı alıyor ve sen ben bir günah işlediysem 3 tane günahın içerisine girdin ya emirel müminin diyor. Allah Azze ve Celle tecessüsü, insanların gizli hallerini araştırmamayı emretmişken sen ne yaptın? Benim gizli bir halimi araştırdın ve Allah Azze ve Celle'nin emrini çiğnemiş oldun. Allah Azze ve Celle evlerine kapıdan girin der iken sen evlerine, benim evime kapıdan girmedin. Allah Azze ve Celle'nin emrini çiğnedin ve Allah Azze ve Celle gizlilikleri araştırmayı men etmişken sen gizlilikleri araştırdın. Bunun için Allah Azze ve Celle'nin 3 tane emrini çiğnemiş oldun demesi üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anhu Ömer hata etti der ve o kimseye bir daha böyle kötülükler işlememesini söyleyerek o kimseyi hiçbir şekilde cezalandırmadan uyarıp oradan ayrılır. Bunu da İnşallah aklımızda tutalım. Başka bir açıklama ile değerli kardeşlerim, Yüce Allah Azze ve Celle bize gıybet etmeyi ölü halde bulunan kardeşimizin etini yemeye benzetmiştir. Bırakın kardeş olmasını, bırakın ölü halde bulunmasını, insan insanın etini yemekten asla ne olmaz? Hoşlanmaz. Onun gıybetten de bu şekilde veya daha fazla hoşlanmaması gerekir. Allah'tan korkun, emirlerine sarılmak ve yasaklarından kaçınmak suretiyle siz Allah'ın azabından sakının. Yüce Allah Azze ve Celle kendisinden korkan, tövbe eden ve ona dönenler için tövbeyi çok kabul ettiğini ve rahmet sahibi olduğunu ne yapmıştır? Belirtmiştir. Bu ayette insanın Allah'ın rahmetinden ümit kesmemesi gerektiği vurgusu da yapılmaktadır. Hatayı, itirafı, tövbe etmeye ve yapılan hatadan hemen pişmanlık duymaya teşvik olduğu da Safvetü Tefasir'de bize belirtilmektedir ve bildirilmektedir değerli kardeşlerim. Ayet-i kerimenin içeriği oldukça uzun. Rabbimiz Azze ve Celle inşallah bizim zandan uzak kalmamızı, insanların kusurlu hallerini araştırmayanlardan olmamızı ve Allah'ın ve peygamberin emirlerinin önüne geçmeyenlerin arasında yer almamızı nasip etsin değerli kardeşlerim.
Bizler Allah Azze ve Celle'nin emirlerine uyar isek hem dünyada çevremizdeki insanlar tarafından sevilen kişiler arasında yer alırız, hem de ahirette Allah Azze ve Celle'nin gölgelendirdiği, razı olduğu kişiler arasında yer alıp hesabını kolay veren kişilerden oluruz. Nasreddin Hoca'ya atfedilen şöyle bir fıkra var. Bir gün bir adam elinde ziyafet torbası sinisi ile beraber bir yere gittiğini Nasreddin Hoca'ya söyler. Nasreddin Hoca der ki, bir adam ziyafet sofrası ile bir yere gidiyorsa bundan bana ne? Beni hiçbir şekilde o adamın götürmüş olduğu sofra ilgilendirmez. Adam der ki, o adam senin evine gidiyordu. O zaman o adamın gitmiş olduğu benim ev ise seni hiç ilgilendirmez. Yani insanların yapmış olduğu ameller hiçbir şekilde